Tamam.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlerle arkadaşım Aras eşliğinde bir map oynayacağız. Map. Şimdi
Bir dakika kardeşim.
bizim map'imizin adı Game Brazil.
Poh. Poh arkadaşlar.
Gel Aras, su sağlama gel.
Gel lan.
Aha, chest buldum. Gidiyorum. Gidiyorum.
Lan.
Gel al.
Chest buldu. Oo.
Bir tane al, bir tane.
Aldım doksan dokuz tane. Oha, doksan dokuz tane aldım.
Hadi gel. Gidiyoruz.
Neredesin?
İlk burada savaşacağız.
Nerede? Neredesin lan?
Elimde buk var ya. Dur, ona ben bineceğim ilk. Ay.
Ahmet.
Dur bekle. Yavaşla. Yavaş Aras, beraber gideceğiz.
Nasıl duracağım? Atladım. Ya karısı kıyın olmak istemiyorum ya.
Gel. Aras ver onu bana. Bir tane at. Aras. Aman kapı var lan.
Şunları atacağım. Aa, çıktım.
Astroloji. Astroloji.
Hayır, hayır, hayır arkadaşlar, Murat'ın şerefsizliklerini yapmayın lütfen. Murat'ın Murat, Murat Gaming oynamayın.
Astroloji. Astroloji.
Oğlum nerede buldun onları?
Aa, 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 sen de gel.
Nerede buldun? Oynamıyorum ben Murat. Vallahi oynamıyorum. Oynamıyorum.
Aa, sen sen de gel canım, sen de alacaksın.
Oynamıyorum. Dedemin fahri ne?
Bir tane daha.
Ay ben oynamam ki senin işte.
Sana ne vereceğim? Kınak be. Neredesin? Ben buradayım. Sen neredesin? Ben buradayım.
Senin yerine tıklasam
Sana ne verdim? Uf, oyun kastı lan. Aras gel. Aras.
ben iç, ben chest bulacağım. Şuradaki chest'in şuradaki chest'in içinde ne var onu merak ettim ben.
Gel burada gel. Aras.
Lan Murat ok atma.
Gel.
Oku da fakelerim ha.
Gel. Gel.
Ver bana da onlardan vereceksin bana.
Gel abi. Gir.
Tamam. Lan oyun kastı.
Beyler. Beyler eve kara attım. Al her şeyini.
Oo, alırım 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 alırım.
Alırım bir dal diyor yani. Kardeş. Biz böyle oynasaydık şu an biz burada olmazdı. Sen beni bilemedin amacını ben de kendini bilmem. Kimse benim kadar puvo değildi. Çünkü ben bir puvoyum. Puvo. Puvo olmak bunu gerektirir. Aldın mı? Kezban.
Ne ateş ediyor lan?
Hadi gel. Aldıktan sonra çık dışarıya.
Ne oldu şimdi? Tavşanım.
Kazmaniya.
Indiana.
Jones.
Güzel laftı.
Indiana.
Güzel laftı. Çaktı yani bana laf. Ben gidiyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Oo, o, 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 o.
Bir tane al oğlum, bir tane ya.
Bitebilir. Başka neler var? Sen başka şerefsizlik bir şeyler de almışsın.
Yok vallahi hiçbir şey almadım.
Yemin et lan.
Aç bakalım. Yemin ederim. Os.
Oh! Love! Oh be.
Çözban ya, oraya mı ki?
İniyorum.
Ben de yürüyorum. Nereye yürüyorum?
Murat! Düşüyorum. Ölürsem bir şey olur mu?
Bütün her şeyin gider. Kanka beni bir yere yolluyor.
Atlayamıyorum. Atlayamıyorum.
Ya yürü.
İn lan aşağı. Oha lan canım gitmiyor.
Do.
Bak ben herkes yapıyorum.
Gel. Aras Allah.
Gidip alacağım. Gidip alacağım.
Gel. Gel. Ya karı gel şuraya.
Neredesin?
Yürü.
Sus be.
Yürü. Gir şu odaya.
Abi bütün okları dağılmıştım ya.
Gir şu odaya, bana ne, gir. Gir.
Aç şu kapıyı. Aç lan kapıyı, ben kral göt. Kral göt.
Tamam. Gel buraya.
Bir dakika. Got to love ya.
Past.
Got to love ya.
Sus sen olsun. Gel love. Gel.
Ya Murat almışsın her şeyi ya.
Aras dur, sana bir tane ok bırakayım. Bir tane olalım ok. Zaten infinitim var.
Infinity.
Sonsuzluk.
Al işte ya.
Aras! Okun infinity. Yani istediğin kadar atabilirsin. Gel.
Emin misin? Bir deneyelim mi?
Ya Aras gel, derlendirme beni.
Emin misin? Bakayım. Tamam. Bir dakika, şunları unuttum.
Bir tane al oğlum. Hadi ya.
Tamam unuttum.
Nereye gidiyormuş? Aha P V P alanına gidiyor. Aras gel.
Yani.
Savaş alanı. Aras ben dışarıdayım.
Ne? Lan kapı neden kapandı? Buraya mı gideceğiz?
Hayır.
Nereye?
Aras çık.
Çenin kenarına.
Aras buradan çık.
Bunlar ne? Oha, spawner var.
Aras çık işte buradan. Ya ben P V P alanına gidiyorum.
Ben de geleceğim. Oğlum süper zıplama gücüm var.
Lan. Aç şu kapıyı piç.
Kanka videodayız.
Ya.
Bir de diyor ki ben Minecraft oynamayı biliyorum.
Biliyorum çünkü senden de iyi biliyorum.
<laughs> Aras güldürme beni.
Neredesin lan sen?
Sana ne vereceğim?
Lan!
Gel.
Neredesin sen? Murat seni Allah belanı versin.
Almıyorum, almıyorum.
Neredesin? Neredesin?
Almıyorum, sadece bakıyorum, hadi gel. Sana yemin bile ederim hiçbir şey almadım, hadi gel.
Bana ne?
Heh, Aras neredesin?
Kim bana ateş ediyor?
Ya çık oradan ben.
Nereden görüyorsun da ateş ediyorsun?
Aras çık oradan, görüyorum. Aras gel.
Neredesin?
Ya yürü. Gel. Ya Aras gel. Aras şu kırmızı yerdeyim, hadi gel.
Ben şey almadım.
Ya çarpacağım.
A
Abi oradan bile vuruyorum ya.
Bekle ateş ede... Bak ateş edeceksin. Bekledim mi? Yok.
Dodge'ladı. Hadi gel.
Ateş edeceğim mi?
Evet hadi gel.
Edeceğim.
Gel bin. Aras seni öldürürüm öyle bir şey yaparsın. Aras zaten P V P alanında kapışacağız. Gel lan. Gel lan. Sana ne vereceğim oğlum, gel. Kimsin lan sen? Ama ben senin hayatın kadar bu oyunu oynadım. Hadi gel ya. Ya Aras şımarmadan gel.
Ateş edersen şerefsizsin.
Aras şımarmadan gel.
Ah! Kendimi attım. Lan! Murat yapma. Küserim.
Aras sen de bana vurmayacaksın. Yürü.
Bineyim.
Bin. Bin.
Ah! La! Gidi. Ne bilir miyim abi?
Bu.
Ya hayır.
<laughs> Aras vurmayacaksın, yemin ettim. Tamam tamam.
Pislik yapma. Pislik yapamaz.
Ne var? Almıyorum, bakıyorum. Astroloji.
Murat sen buraya geldin de aldın değil mi?
Aras alırım da bir daha. Aras dokunma bana.
Büyülü.
Aras. Aras.
Sinirledim. Büyülü.
Sana ne vereceğim?
O et. Aldım.
Ben et almadım lan.
Aldım.
Burada bir oda daha var.
Got the love yeah. Burada da bir şey var. Aa bak bura nereye çıkıyor?
Aras.
Bakayım bura nereye çıkıyor?
Ya Aras.
Oo chest buldum.
Ya hadi gel.
Oklar bitersin bunlar. İn lan aşağı. Bir dakika şunu içeceğim. Ondan sonra.
bir sıfır. Ay bir bir pardon yürü. <laughs>
O ilaç lazım bana. Söylemem.
Aras ben de biliyorum hangileri.
Gel gidip alalım bari. Gel şuraya gidelim.
Ha Aras bir tane alacaksın, seni öldürürüm.
Neden?
Bir stek alacaksın. Aras hile yaptığını arkadaşlar da görüyor.
Arkadaşlar hile yapıyor muyum?
Evet. Gel lan. Sen eline vermezsen. Gel lan. Hile işke lan.
Murat bekle.
Gel lan. Gel lan hile işke gel.
Tamam.
Gel gel gel, gel. Senin eline vereceğim gel. Aras. Senin bütün iksirlerinin hepsi burada. Gel. Gel babam gel gel.
Oha!
Gel babam gel. Of iksirlere bak sen. Uh.
Vereceksin abi.
Şu instant damage'i de bağlayayım.
Vermezsen
Allah bilir. Sen şike yaptın. Al al. üç dört stack daha al. Şikeci. Sana bir daha video çekeyim. Oo, senin eline vermezsen.
Murat ya.
Gel lan gel.
Arkadaşlar tavsiye ediyor musun?
Of anda nasıl senin eline verdikten sonra öyle.
Senin kaç abonen var lan?
Gel lan gel, senin eline vereceğim gel. Aras!
Ne?
Dokunursan seni. Burada ne varmış?
Hele bir şey şerefsizlik yaparsan ben de yaparım.
Yapana yaparım. Punch bir.
Yani.
Allah! Aras senin eline verdim.
Okey pan.
Hayır abi bakmayacaksın.
Kulağıma bir şeyler geliyor. Çay mı içiyorsun lan? Taze mi? Oo bak benim şey.
Alırım bir daha. Alırım. Eline de veririm.
Sus ağlama lan. Velet. Veledi. A. Veledi. Veledi. Vela vela vela. Aras atma, daha başlamadı.
Yaparsan seni çok kötü yaparım çocuk.
Şu an ben gidiyorum, chest bulmaya çalışıyorum. Ben, benim senin gibi boş işlerim yok.
Bir dakika lan, ben şu isim iksiri. Ay pardon.
Gel.
Aa bunlar iyi mi? Bak.
Ödeştik Aras.
Murat şey o, o büyülü deri şeyler iyi mi?
Vallahi ben demiri tercih ederim.
Aynen. Gold bulursak ne güzel olur.
Uf, Apple'da var ya. Nereye gidiyor lan?
Murat bir şerefsizlik yapmayacaksın.
Astroloji.
Oh be, ben şunu içeyim de rahatlayayım.
Azıcık chest olsa var ya. Ne verir? Şurada mesela bir diamond set
He diamond set he he.
çıkarmış.
Çıkar.
Aa!
Bakayım.
Aa! Oh!
Neredesin sen? Küstüm Murat, seninle bir daha konuşmayacağım.
Of of!
Neredesin lan sen?
Astroloji hayır. Hayır! Hayır!
Ya hayır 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 hayır.
Hayır! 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 Alamam. Abla, hocam geldi.
Hangi hoca?
Alamazsın.
Hangi hoca?
Alamazsın. Hepinize kadar arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Arasının eline verdi.
Murat.
Teşekkürler.
Sus biraz.